Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün harika bir patlıcan yemeği yapacağız. Burada bir kilo patlıcanım var. Ölçüyü azaltabilirsiniz de, kişi sayınıza göre çoğaltabilirsiniz de. bir kilo patlıcandan yapıyorum ben. Öncelikle güzelce kabuklarını soyuyoruz bu şekilde. Harika bir patlıcan yemeği, evde olan malzemelerle arkadaşlar. Güzel bir menü yapacağız bugün. Bu şekilde kabuklarını güzelce soyalım. Çok az bir kabuğu kalsın bakın. Dilerseniz hepsini de soyabilirsiniz. Yemeğinde çok güzel olmuyor kabuğu. Yemeğin rengini de değiştiriyor. Hemen hemen ben bu şekilde hepsini soyuyorum arkadaşlar. Çok az bir kabuk kalıyor. Şu şekilde. Bakın çekirdeği de yok. Ortadan ayırıyorum. Bu şekilde uzun uzun doğruyorum arkadaşlar. Patlıcanınızın iriliğine, ufaklığına göre bakın şimdi bu birazcık büyük. Dediğim gibi kabuğunu hemen hemen hepsini soyarsanız daha güzel olur. Patlıcan yemeğinde kabuğu yakışmıyor. Rengini bozuyor yemeğin. Görüntüsünün de güzel olması lazım. Lezzeti kadar. Gerçekten e, harika bir yemek arkadaşlar. yüzde yüz kıvamı, lezzeti tutan, sürekli yapacaksınız. Gerçekten bir kere deneyin arkadaşlar. Beğeneceğinize garanti veriyorum. Bakın görüyorsunuz çekirdeği yok. Çekirdeği varsa çekirdeğini alın içerisinden. Bunu üçe böleceğim. Patlıcanım iriydi. Bakın aynı boyda. Şu şekilde doğrayacağım. Gerçekten yüzde yüz garanti ediyorum arkadaşlar. Tadını, kıvamını beğeneceksiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Çok fazla ufak yapmayın. Bu şekilde hepsini doğrayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben patlıcanımı doğradım. Patlıcanımı doğradıktan sonra dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyorum üzerine. Üzerine gelecek şekilde suyumuzu da ekliyoruz. Bu şekilde. Patlıcanlarımızı eğer bu şekilde bırakırsanız tuzunu suyunu eklemeden patlıcanlarımız kararır arkadaşlar. Kesinlikle bu şekilde yapacağız. Şöyle bir de tabak ya da kapak kapatın. Hepsi suyun içerisinde hem tuz acı tadını alacak arkadaşlar, lezzet verecek. Hem de kararmasını önleyecek. Bu şekilde bir de kapak ya da tabak kapatın, bastırın. Şimdi iç harcımızı doğrayalım. Kavurmaya geçelim. Yemeğimizi kavurmaya başlayacağız arkadaşlar. Önce tenceremizin altını açalım. Orta ateşe koyalım tenceremizi. Şimdi burada bir tane iri boy bir soğanımız var. Soğanımızı güzelce kıyıyoruz. Yarım su bardağı zeytinyağımız var arkadaşlar. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağlı yaptığım için daha yumuşak yapıyor sebzeyi. Soğanımızı ince ince koyuyoruz. Yarım su bardağı yüz milim, iki yüz milimlik bardaklarla bardak ölçülerimiz. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. Bir tane de iri boy bir soğanımız var arkadaşlar. Bu şekilde ince ince kıyın soğanları. Ne kadar ince kıyarsanız o kadar lezzetli olur yemeğiniz. Kesinlikle rendelemeyin. Yemeğimizin tadını, lezzetini bozuyor rendeleyince. Acı suyu çıkıyor soğanın. Güzel olmuyor. Tabii ki tercih sizin gene de. Eğer rendelerseniz de e, rendelediğiniz soğanın e, suyunu sıkın arkadaşlar. Küçük bir süzgecin üzerine koyun, elinizle bastırın. O acı suyunu eğer yemeğe koyarsanız e, yemeğinizin tadı bozulur. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde ince ince doğrandığı zaman daha lezzetli oluyor. Güzelce kıyalım. Soğan patlıcan yemeğine çok yakışıyor. O yüzden ben bir tane büyük boy soğan doğradım. Siz orta boyda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen kendi damak zevkinize göre.
Hafifçe soğanlarımız kavrulsun. Burada malzemelerimiz arkadaşlar, bir tane iri domates doğradım. dört tane yeşil biber doğradım. Bir yemek kaşığı salçamız var. Biber salçamız. Domates doğradığım için üzerine e, içine biber salçası kullandım. Burada bir tatlı kaşığı toz biberim, bir çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı da kimyonum var arkadaşlar. Baharat tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Her zaman dediğim gibi istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz ama karabiber de patlıcana çok yakışıyor. Kesinlikle karabiber kullanın. Çok lezzet veriyor. Şimdi soğanımız hafifçe kavruldu. Biberimizi koyuyoruz. İkisi aynı anda kavrulsun. Hafifçe pembeleşinceye kadar güzelce kavuracağız arkadaşlar. Bu kavrulurken patlıcanlarımızı süzgeçten süzelim, yıkayalım. Bakın suyumuzun rengi değişti. Patlıcanımızın acı rengi, suyunu acı tadı suyuna geçti. Suyumuzun rengi değişti arkadaşlar. Kesinlikle bu şekilde suya yatırın. Tuzlu suya patlıcanlarımızın acısı geçsin. Şimdi patlıcanlarımızı yıkayalım. Soğanlarımız da pembeleşsin. Hepsini bir beraber birleştirelim. Soğanlarımız kavruldu arkadaşlar. Biberlerimiz, soğanlarımız. Her zaman dediğim gibi çok aşırı derecede pembeleştirmeyin. Lezzeti bozuluyor o zaman. Bakın güzelce kavuralım. Şimdi birazcık da salçamız da ölecek. Bir yemek kaşığı biber salçam var burada. İçerisine domates doğradığım için biber salçası kullandım. Birazcık salçamızı pişirelim. Çiğ kokusu gidiyor o zaman salçamızın. Hafifçe kavrulsun salçamız. Gerçekten harika bir yemek oluyor. Sofralara yakışan bir yemek arkadaşlar. Şu anda da tam mevsimi. Şimdi salçamız kavrulduktan sonra bir adet domatesimizi ekliyoruz üzerine.
Hafifçe çeviriyoruz. Şimdi patlıcanlarımızı koyacağız. Bakın patlıcanlarımız bembeyaz olmuş. Gördüğünüz gibi. Acı suyu, inanın suyun rengi değişmişti. Patlıcanın siyah rengi çıkmıştı. Kabuğu da olmadığı halde. Kabuklarını da bu şekilde güzelce soyarsanız e, yemekte kabuğu çok e, yakışmıyor. Rengini bozuyor, lezzetini bozuyor. Bakın bu şekilde bembeyaz olmuş patlıcanlarımız. Kesinlikle suya yatırın. Yatırmazsanız e, kararır arkadaşlar. Siz iç harcını yapıncaya kadar bile kararır arkadaşlar. Doğradığınız zaman kesinlikle tuzlu suyunuza yatırın. Üzerine bir tabak gibi bir şey kapatın. Havaya kalkmasın patlıcanlar. Gerçekten harika bir yemek oluyor. Şimdi patlıcanlarımızı koyduk. Şimdi baharatımızı koyacağız arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı toz biberim, bir çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı da kimyonum var. Dediğim gibi tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış baharat. Ama bu baharatlar çok yakışıyor. Güzelce karıştıracağız. Çok da çabuk olan bir yemek. Şimdi bir çay kaşığı da tuz atacağız arkadaşlar. Çünkü patlıcanlarımızı yıkadık. Yıkadığımız için tuzu gitti ama içerisine de belli bir miktar tuzunu çekti. O yüzden bir çay kaşığı, silme bir çay kaşığı atın. Gerekirse sonradan tekrar bir daha atın arkadaşlar. Salçanızın tuzu yoksa, eğer salçanızın tuzu varsa kesinlikle tuz atmayın. Sonradan baktığınız tadına bakın, o şekilde atın. Yemeğiniz tuzlu olur çünkü tuzlu suya yatırdık. Kendi suyuyla bu şekilde kavuracağız arkadaşlar. Kapağını kapatacağız. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir görüntü, harika bir lezzet. Gerçekten deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Su koymayacağız. Patlıcanlarımızı e, tuzlu suya yatırdığımız için zaten yeterince su çekti. Çektiği suyu şimdi bırakacak arkadaşlar. Sebzeler zaten sulu olduğu için kendi suyuyla pişince harika bir lezzet oluyor. yüzde yüz kıvamı tutan lezzeti harika bir yemek arkadaşlar. Şimdi kapağımızı kapatacağız. Altını kısacağız. Kısık ateşte ara ara sürekli karıştıralım. Çünkü dibine tutabilir. Kapağımızı kapatalım. Altını kısalım arkadaşlar. Kısık ateşte güzelce pişirelim.
Yemeğimiz pişti. Kendi suyunda bakın. Sebzeli yemekleri arkadaşlar çok aşırı pişirmeyin. Çünkü altını kapatıp da kapağını kapattığımızda bir de kendi kendine de pişecektir. O yüzden çatalla bakın. Hafif bir kabukları sert olsun, kapatın yemeğinizi. Görüyorsunuz kesinlikle su koymadım. Bakın lezzeti, kıvamı gerçekten kıvamı yerinde. Görüyorsunuz. Bakın çatalla göstereyim. Şu şekilde bakın çatal yumuşacık olmuş patlıcanımız. Aşırı derecede yumuşak olmasını beklemeyin. Çünkü tencerede de bir o kadar pişecektir arkadaşlar. Altını kapatalım. Gördüğünüz gibi harika bir lezzet. Dilerseniz yoğurt dökersiniz, dilerseniz bu şekilde. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz, denersiniz. Eğer kanalımı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.